Kimlik gizleyerek ilan verme dönemi sona erdi. Ticaret Bakanlığı, taşınmazların ve taşıtların satışında etik dışı uygulamaları ve mağduriyetleri ortadan kaldırmak için harekete geçti. İlan verenler bugünden itibaren E-Devlet ve Web Tapu üzerinden kimlik doğrulaması yapmak zorunda. Bu uygulama sayesinde satış yapan kişiler kendi üzerinde olmayan ya da satmaya yetkili olmadığı taşınmazlar veya taşıtlar için ilan veremeyecek. Otogalericiler ve emlak komisyoncuları sahip oldukları yetki belgeleriyle doğrulama yapabilecek. Mevzuata aykırı davrananlara ise on bin liradan yüz bin liraya kadar para cezası uygulanacak. Kimlik gizleyerek ilan verme dönemi sona erdi. Ticaret Bakanlığı, taşınmazların ve taşıtların satışında etik dışı uygulamaları ve mağduriyetleri ortadan kaldırmak için harekete geçti. İlan verenler bugünden itibaren E-Devlet ve Web Tapu üzerinden kimlik doğrulaması yapmak zorunda. Bu uygulama sayesinde satış yapan kişiler kendi üzerinde olmayan ya da satmaya yetkili olmadığı taşınmazlar veya taşıtlar için ilan veremeyecek. Otogalericiler ve emlak komisyoncuları sahip oldukları yetki belgeleriyle doğrulama yapabilecek. Mevzuata aykırı davrananlara ise on bin liradan yüz bin liraya kadar para cezası uygulanacak.